Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek açıyorum fincanı. Umarım duymak istediğiniz şeyler çıksın. E, sırtında yüküyle gelen bir insan var ama geldiği yerden, yani ardında bıraktığı birisi birisiyle bağlantısı var hala. Bir şeyi bir ya da bir yeri bırakıyor ama oradaki bir insanı bırakamıyor aslında. Zihninde onu da beraber getiriyor. Hala bağı e, gözle görünmese de devam ediyor. E, dolayısıyla hani istemeden sanki hani zoraki bir bırakış, zoraki bir şekilde sırtında yüküyle gelen bir insan var ve aklı geldiği yerde kalacak açıkçası. Bu insan biraz da sıkıntısı da var e, ve size sığınır gibi çıkmış biraz da, yani sizden destek bekleyecek bu insan, destek ol, olacaksınız da, yani siz de onu bekliyorsunuz. Destek olacak gibi görünüyorsunuz. Bir şeyin yapısını, yani genetiğini desek daha doğru olur herhalde. Tam yani böyle e, iskelet yapısını, temel yapısını değiştireceksiniz bir şeyin e, ve bunu kendiniz için daha kullanışlı bir hale getireceksiniz. Yani yaptığınız işte e, o işe bir şey, kendinizden bir şey katarak diyelim, kendiniz bir yöntem geliştirerek, bir teknik geliştirerek e, bu şekilde yapacaksınız ve bu e, sizin için bu işi daha işlevsel hale getirecek açıkçası. Bu bir şeylerin sıralamasını değiştirerek olabilir. Yani bu yapacağınız e, yapısal değişiklik, e, yöntem değiştireceksiniz, yapısını bu şekilde değiştireceksiniz ama temelden o olayın e, yani tadını da etkileyecek, anlatabiliyor muyum? Tadını da değiştirecek bu yaptığınız şey ve sizin için aslında daha işlevsel bir hale, e, daha kolay bir hale de gelecek bunu yapmak. Bir insanla sanki yani dörder beşer tane kollarınız var gibi gerçekten de bu şekilde birbirinize sarılıyorsunuz, kucaklaşıyorsunuz. E, o kadar hani kuvvetli e, bağlar var ki demek ki arada, yani elleriniz, kollarınız ikişer tane değil, gerçekten dörder beşer tane. E, farklı farklı bir sürü sizi birbirinize bağlayan yönler, yani bir insanla sadece arkadaş olmak var. E, onunla hem akraba olup hem akrabanla arkadaş gibi olmak var. E, hem işte arkadaşınla aynı zamanda e, sırdaş olmak var. Var oğlu var yani. E, bu ellerin her birini böyle düşünün. E, bir insanla bu şekilde kucaklaşıyorsunuz. İşte hem arkadaşsınız, hem birlikte iş yapıyorsunuz, hem işte e, sırdaşınız o sizin diyelim. E, hem işte gerektiğinde e, başka bağlantılarınız da var. Bu şekilde onun da size tabii, yani ikinizin de dörder beşer tane kolları bu şekilde sarılıp kenetlenmişsiniz. Dolayısıyla yani bir elinizi bıraksanız diğeri tutar. Hani e, bu insanla kopmanız çok zor. Yani iş ilişkiniz bitse arkadaşlığınız devam eder. Arkadaşlığınız bitse akrabalığınız devam ediyor. Hani e, ayrılmanız zor. Bu şekilde kucaklaşıyorsunuz bir insanla e, ve giderek de yani azaltmak şöyle dursun, arttırıyorsunuz o kolları giderek, bağları.
Kuluçkaya yatmış kocaman bir kuş, yani böyle tavus kuşu gibi, deve kuşu gibi hani iri yapılı bir e, kuş düşünün. E, kuluçkaya yatmış büyük bir e, yumurtanın üzerinde yatıyor. E, yani aslında büyük bir şey oluşuyor. Büyük bir e, haber, güzel bir haber alacaksınız. Henüz oluşum aşamasında bir şeyler tamamlanmamış ama tamamlandığında, ortaya çıktığında bu büyük bir şey olacak. E, ve ayakları yere basan bir şey olacak. Öyle sadece e, uçan kaçan bir şey olmayacak yani. E, yerde ayakları sağlam bir şekilde yere basan bir e, şey olacak. Büyük bir haber. Ve bunun bir e, yani maddiyatla ilgili bir, bir şey bu. Bir beklentiniz, hani böyle bir e, sıkıntıya girmiş bir süreç, örneğin satılmayan bir mal varlığı e, ya da bir yerden almak istediğiniz bir türlü alamadığınız bir para, belki mahkemelik olmuş bir dava, mahkemenin sonuçlanmasını bekliyorsunuz hak edişinizi almak için. Bu şekilde böyle sıkıntıya uğramış bir e, maddi konuyla ilgili gibi görüyorum yani öyle bir şeyin e, rahatlaması, e, üzerinden kalkması o ağırlığın, o neyse artık, belki dediğim gibi mahkeme kararı falan olabilir. Bunun kalkması ve bu anlamda bir e, maddi rahatlama ile ilgili gibi olabilir bu. Bir yere gideceksiniz, yakın mesafe bir yere. Bir zaman sonra, yani biraz böyle hani birkaç hafta, bilemedin dört beş hafta yani so sonrası, hani dört beş haftaya kadar bir kısa mesafe bir yere gideceksiniz ve hani böyle bir iki günlük bir şey yani. Biraz bir iş için, hani bir gereklilik üzerine gideceğiniz bir şey bu. Ya gerçekten bir iş için ya işte bir düğün için, bir cenaze için, hani bir çağrı üzerine böyle gitmeniz gerekecek, spontan bir şekilde, beklenmedik bir şekilde ya da belki birinin davetiyle gideceğiniz, hani gezi bile olsa size sürpriz yapılan bir şey olabilir. Böyle kısa sürecek bir yola gideceksiniz. Fakat bu gittiğiniz yer sizde bambaşka bir şeye sebep olacak. Yani orada ya bir şey keşfedeceksiniz, ya bilmediğiniz bir şey öğreniyorsunuz, ya oranın tarihiyle ilgili bir şeye merak salacaksınız ve e, or, orayla ilgili bir çalışma başlatacaksınız daha sonra. O gittiğiniz kısacık yolculuk bir şeyin ilk adımı olacak, bir şeyi başlatan, e, ateşleyen e, şey olacak, yani kıvılcım olacak. Sonrasında siz artık e, o yola, yani belki oraya temelli bile gidebilirsiniz. O gideceğiniz yere, ya da dediğim gibi orayla ilgili o neyse sizde ışığı yanan orayla ilgili bir çalışma başlatacaksınız. Yani orayı artık yol edeceksiniz. Ve tamamen bu hani Kaderin cilvesi diyebileceğimiz bir şekilde, yani hayat bunu sizin önünüze getiriyor. Hani sizin seçeceğiniz, planladığınız bir yol değil bu. Tesadüfler silsilesi, bir şeyler vesile oluyor, işte oraya gidiyorsunuz yani. Burada bir aslan suratı var. Siz de görüyorsunuzdur muhtemelen. Yine de göstereyim şurada, bakın ağzı şöyle. E, görüyor musunuz? Bakın gözü, e, burnu şurada. Burada çok güzel bir aslan yüzü var. E, gövdesi daha arkada ve e, silik, ancak e, şurada yani şöyle ön ayağının şurada katlandığını, hani koşmaya hazırlanır bir şekilde şöyle kendine doğru, yani içe doğru kıvırmış ayağı, sanki sessizce bekliyor, bir anda atılıma geçecek. Yani oradaki o ön ayağın hareketini kavradım ben, o yetti bana, daha arkası önemli değil yani vücudun e, silik olması. Burada bize verilmek istenen ön taraftaki o yüzdeki ifade, o ayaktaki o harekete geçmek üzere kıvrım, hani tam belgesellerdeki gibi yani böyle bir e, atılım yapmak üzere bir aslan. Yani bu sizin, aslan bizim kişisel erkimiz, içimizdeki en kuvvetli gücümüz yani benliğimiz, benlik benliğimizden kaynaklanan gücümüz. İşte bunun böyle bir harekete geçmek üzere sessizce o gardını aldığı, hani ayağını da kıvırmış e, durumdasınız. Yani içinizdeki aslan uyumuyor şu anda, uyanmış ve harekete geçmek üzere. E, sadece doğru anı bekliyor. Doğru anı ve doğru avın önüne gelmesini, hani böyle bir şey yani e, bekliyor ve önünde sadece ufacık bir e, şey var. Perde gibi kendisini perdelediği, sakladığı bir şey var. Onu yırtıp fırlamaya hazır yani, aslında doğru anı kolluyor. Böyle bir süreçtesiniz. O yüzden şu anda böyle bir kaygılı, gergin, işte gelecek endişesi. Hani bir aslan nasıl av öncesine kadar gergin olursa, ki onun hayatındaki maksimum stres seviyesi yani avlanmadan önce değil mi? Hani e, avını yakaladıktan sonra işi bitiyor. E, en kritik an onun hayatındaki. Dolayısıyla işte e, şu aralar, şu dönem kendinizi stresli, gergin, bir şey başaramamış ya da hani bir şey elde edememiş, isteğine ulaşamamış, e, işte bir yere sinmiş, belki harekete geçemiyor, bir adım atmak istiyor ama atamıyor falan gibi sıkışmış duygular içinde hissediyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sıkışmışlık sizi ileriye fırlatacak olan e, o ayak, o kendine dönen ayak, hani böyle bir evredesiniz ve e, bunu aşıp atılıma geçmek üzeresiniz. Eğer özellikle hayatında e, sıkışmış, depresif e, bir dönemden geçtiğinizi hissediyorsanız e, bunu bir düşünün derim. Kendinize bir de böyle bir gözle bakın.
Evet, iki ufak dostluk örneği göreceksiniz. Yani hani böyle zor bir anda hiç hissettirmeden, hiç utandırmadan, hiç gocundurmadan iki parça yardım, kucağınıza bırakılan iki parça hediye, size yapılan iki jest, yapılan bir kaş göz. Hani ama o anda sizi canlandıran, o anda size kan olan, can olan bu şekilde iki küçük dostluk örneği göreceksiniz ve e, bu hani böyle anlar zaten e, yapılan şey küçücük bir şey bile olabilir ama e, tarafını belli etmek anlamından büyüktür, önemlidir. Burada belki küçücük şey yapılanlar ama sizin için önemli. İki tane hanenize dost yazıyorsunuz yani bunu dost haneme yazdım, bunu da dost haneme yazdım diyeceğiniz şeyler olacak bu. Göreceğiniz iki dostluk. E, muhtemelen bu insanlarla daha öncesinde bir dostluğunuz yok. Burada iki şey görüp, e, burada iki dostluk görüp bu iki insanı dost hanenize yazacağınız olayın başlangıcı oluyor yani. Evet, yukarıda ve aşağıda olan bir şey birleşiyor. Yani böyle bir hani yukarıdaki birinin aşağıdakine el uzatması gibi. Hani eller şöyle birleşir ya. Şu çengel olayı, yani yukarıdaki bir şeyle aşağıdaki bir şey böyle bir e, birbirine şey yapıyor, tutunuyor, bir e, zincir gibi e, bağlanıyor. Burada geçmişi ve geleceği birbirine bağlayacağınız bir andasınız. Önemli bir e, noktadasınız. Burada artık hani geçmişte yaptıklarınızın geleceğe doğru sizi taşıyan bir köprü olduğu, yani köprünün tam ortasındasınız şu anda. Umarım anlatabiliyorumdur. Hani geçmişte yapıp ettiğiniz bazı şeylerin neden yaşandığı, aslında gelecekte bir şeylere zemin hazırladığı. Şimdi o ara nokta, hani bir e, kağıdın böyle ikiye katlanmış bir kağıdın en ara noktasındasınız gibi düşünün yani. Burada yazılan şeyler buraya tersinden çıkmıştır ya. Siz şimdi buraya geçtikten sonra burada yazılanları okumaya başlayacaksınız artık. Burada bir şeyleri e, hani yaparken, yaşarken farkında değildiniz ne anlama geldiğinin. Buraya geçtiğinizde artık onları okuyup ha burada yaşadıklarım benim demek bundanmış, buradan karşıdan bakınca böyle görünüyormuş diyeceğiniz bir e, tam o ara noktadasınız. Yani bundan sonra artık yavaş yavaş bu bugüne kadar olanları anlamlandırmaya başlayacaksınız. Yani bugüne kadar yaşadınız, bundan sonra yaşadığınızın hikayesini e, yazacaksınız. Neden oldu? Hani o olay örgüsü kafanızda e, bir anlam kazanmaya başlayacak. Böyle bir e, tabii bu spesifik bir konuyla ilgili de çıkmış olabilir. Yani belirli bir, örneğin son altı aydır bulunduğunuz ortamda yaşadığınız ve anlam veremediğiniz şeyler olabilir. E, şimdi düğüm çözüyor. Hani bir dizinin e, başlangıçta ilk bölümlerde soru işaretleri vardır. O cinayet niye oldu? İşte bu niye buna garezi var falan. Hani sonunda da dizinin son bölümlerinde de bu düğümler çözülür ya, işte öyle bir e, zamana giriyorsunuz. Artık sorulan sorular devri bitmiş. E, o soruların cevaplarının alınacağı devir başlıyor sizin. E, belirli bir konuyla ilgili de olabilir dediğim gibi.
Evet, göğsünüzü genişleten bir olay. Hani şöyle üzerimizden bir yük kalkar, bir rahatlarız. Sanki böyle bir derin bir nefes alıp hani oh dediğimiz bir an vardır ya, sanki göğsümüzün içi tonlarca havayla dolmuş gibi. İşte tam öyle bir nefes alacağınız, göğsünüzün genişlediği bir yer var ee, ve böyle bir şey yaşayacaksınız. Müthiş rahatlayacaksınız. Müthiş ama e, yedi vakte kadar bu. Yani yedi hafta zannediyorum. E, yedi günde olabilir ama yedi haftayı e, bulur herhalde. Belki bir şey yaşayacaksınız ve bu sizi çok ama çok genişletecek. Yani böyle bir e, birkaç gün, belki birkaç hafta böyle ayağınız yerden kesilmiş halde gezebilirsiniz. Yani kendinizi o kadar hafif bir uçan balon gibi hissedebilirsiniz. E, sıkıntılı bir konu var. Akrabanız olan birisiyle yaşadığınız bir problem. Tabii ki bu dışarıda yaşanan bir şey değil. Yani e, hani dışınızda o insanla kavga etmemiş, herhangi bir şey yaşamamış olabilirsiniz. Gündelik ilişkiniz devam ediyor olabilir görünürde ama siz kendi içinizde ona e, gıcık olduğunuz ya da onda hazmedemediğiniz, e, onu kabullenemediğiniz bir şeyler var yani onun yapısıyla ilgili e, veya sizin yapınızla ilgili, hani e, zaaflarınızı bile bile belki size yüklendiği bazı konular olabilir. Bir şekilde kendi içinizde bu problem devam ediyor ve bu size dert oluyor. Hani böyle içiniz sıkılıyor, yani bir şey yapmak istiyorsunuz, haykırmak istiyorsunuz yüzüne, belki başka bir şey yapmak istiyorsunuz. Fakat bu iletişimi kurmanın da mümkünü yok. Yani olsa zaten kurarsınız. Her şey söylenmiyor ne yazık ki. Bu kendi içinizde patlamalara neden olan bir şey, size çok sıkıntı yaşatıyor. Bunun için fiziksel mesafeye ihtiyaç duyuyorsunuz ve böyle bir şeyin arayışı içine gireceksiniz. Yani çünkü bunu yapmak zorundasınız. Yani artık böyle dolmuşsunuz, belli bir yere kadar gelmiş ve daha fazla e, tahammül seviyeniz kalmamış. Onun için fiziksel mesafeye ihtiyacınız var bu konuyla ilgili. Kimse bu akrabanız, bundan e, uzaklaşmanız lazım. Evet, yatay duran bir anahtar var. E, yatay bir şekilde çıkmış. E, yani o anahtarın şey takma, anahtarlık takma deliğine kadar çıkmış yani çok net. E, böyle bir anahtar yatay çözüm. Yani e, nasıl diyeyim, kendi seviyenizde, kendi bulunduğunuz seviyede, kendi göz hizanızda e, ulaşabileceğiniz bir yükseklikte. Yani böyle bir anahtar. Hani anlatabiliyor muyum? Yani yataylık deyince ne anlıyorsunuz? Hani böyle yukarıdan inme bir çözüm değil. Yani birden bir şey olsa da böyle bir ilahi yardım gelse falan değil. Ya da biri elimden tutsa falan değil. Bir şey yaşansa, bir sürpriz olsa falan. Böyle bir şey değil yani. E, yatay bir şekilde sizin ulaşabileceğiniz, sizin hareket alanınızda, e, sizin çözebileceğiniz bir konu. İşte böyle bir anahtar e, ve bir kapıyı açacaksınız, bir problemi, bir düğümü çözeceksiniz bu şekilde kendi imkanlarınızla, yatay bir şekilde. Bir şey olsun, e, biri elimden tutsun değil, yani bir el atayım diyerek, bir harekete geçeyim, bir el atayım diyerek e, kendiniz çözeceğiniz bir konu ve bayağı güzel bir anahtar, bayağı e, rahat bir kapıyı açacaksınız kendinize. Aynı anda iki farklı yöne e, kanat çırpar gibi iki tane kuş havada böyle e, sanki e, hani biri sağa biri sola gitmek ister gibi ya da böyle hani birbirlerinin etrafında döner gibi e, çıkmış böyle bir bir şey var. Yani böyle hayra mı yorsam kötüye mi yorsam falan bilemediğiniz bir olay yani. Karşınızda iki kuş hani dans ediyor yani sağa mı gidecekler sola mı, biri sağa doğru meylediyor öbürü sola doğru, te- tekrar ortada birleşiyorlar ama falan. Yani böyle bir olay var, ne tarafa gideceğini kestiremiyorsunuz, izliyorsunuz yani aynı böyle bir dans gibi. E, buradaki bu dans, kuşların dansı bunu gösteriyor. Yani bu olayın nereye gideceği belli değil. E, iki kuş sağa da gidebilir, iki kuş sola da dönebilir. Olaylar iyiye doğru da e, yönelebilir. Hiç ummadığınız e, bir şeyle de sonuçlanabilir. E, bir şekilde veya yerinde sayar. Bu hep böyle de gidebilir yani. Hep burada kendi birbirlerinin etrafında dönebilirler. Şu anda hiçbir şey belli değil. Şu anda sadece siz de zaten seyirci kalıyorsunuz. Sadece tahmin yürütüyorsunuz. Biri o tarafa doğru çark eder gibi oluyor böyle falan. Şu an hiç ne olacağı belli değil. O yüzden e, yani çok tahminde de bulunmayın. Yorum da yapmayın zaten. E, bu yaşadığınız olay neyse e, seyirci kalmaya ve hani yani bence şöyle olacak sonucu falan diye çok tahmin yürütmemeye çalışın burada. E, seyirci kalın. Sadece sessizce izlerken e, sizin istediğiniz bir sonuç varsa eğer şu tarafa yönelsinler diye geçiyorsa içinizden e, bu duyguya odaklanmaya çalışın seyrederken e, ve hani o şekilde ancak sizin istediğiniz e, yönde sonuçlanabilir bu olay. E, şu anda her tarafa gidebilir yani dediğim gibi. Siz belki bu yaşanan olay neyse bunu görünce hani aa kesin şöyle olacak falan diye düşünmüş olabilirsiniz ve bununla ilgili sevinç ya da kaygı duymuş olabilirsiniz ama e, henüz hiçbir şey demek değil yani bu olan. Adında G harfi, Giresun'un G'si olan bir insan var. E, bu kişi ailenizden olabilir veya eve gelip giden birisi, haneye giren çıkan birisi olabilir. E, G harfi var. Bu kişiyle ilgili bir problem, yani onun bir problemi olacak ve siz ona destek olacaksınız. E, on iki güne kadar yaşanacak bu olay. on iki güne kadar ona destek olmanız gereken bir konu olacak. Belki onun bir şeyini beraber yapmak, hani belirli bir e, işte ona yardım etmek olabilir.
Evet, bir şeyle ilgili bir başarı kazanıyorsunuz. Ama tesadüfi bir başarı olacak bu. Yani hiç bilmeden böyle bir anda hani bazen bir düzenin ortasına adım atarız. Yani orada bir örneğin bir dükkandan içeri girersin. E, meğerse yüzüncü kişiymişsin. yüzüncü kişiye bir e, hediyeleri varmış gibi. E, senin bundan haberin yoktur. Tamamen bağımsız, rastgele attığın bir adım, e, bir başarı. E, tabii hani böyle e, rastgele yaptığınız bir şeyin sanki bilinçli yapmışsınızcasına size isnat edileceği ve bir başarı kazanacaksınız bu şekilde. Adında Y harfi olan birisi var yine. Bu kişiden de güzel haber alacaksınız. Bu da yine ailenize yakın, haneye yakın görünüyor. Yani aileden değil ama e, size yakın biri olarak görünüyor hanenize. Güzel haber alacaksınız. Alacağınız haber bir başkasıyla ilgili gibi. Yani e, o size güzel haberi verirken arkasında bir başkası var. Sanki ona dair bir haberi size veriyor gibi çıkmış. Evet, toprak altındaki bir şey böyle köstebek gibi, kirpi gibi bir şey dışarı çıkıyor, açığa çıkıyor. Bir şekilde o gömülü olan, saklı olan, kendini saklayan, göstermeyen bir şey ortaya çıkacak, açığa çıkacak ve daha önce hani çıkardığı seslerden vesaire, oluşturduğu izlerden, onun büyüklüğüne dair ettiğiniz tahminler bir şekilde çok azmış, bunu göreceksiniz. Bu şey ortaya çıktığında e, yani bu sizin tahmin ettiğiniz bir sır olabilir örneğin. E, yani bir şey var ama ne olduğunu, tam ne kadar olduğunu bilmiyorsunuz. Yani evde fare var biliyorsunuz ama hani büyüklüğünü falan bilmiyorsunuz. Henüz görmediniz onu. İşte onun bıraktığı izlerden, pisliğinden falan filan tahmin yürütüyorsunuz mesela. Ama bir de ortaya çıkacak ki mesela bir değil iki fare varmış ya da bir ortaya çıkacak ki yani öyle fındık faresi değil, kocaman sıçanmış gibi. Bu şekilde saklanan bir şey, gömülü bir şey, gizlenen bir şey, açıklanmayan bir şey açıklanacak ve tahminlerinizin çok üstünde olduğunu, daha büyük bir şey olduğunu göreceksiniz. Evet, burada büyük bir kum saati var. Görüyor musunuz? Tam da böyle orta yerde hanenizde bir kum saati. Altı da üstü de dolu duruyor ama. Görebiliyorsunuz değil mi? Altı da üstü de dolu duruyor. Şöyle etrafı da çizilmiş. Yani sanki burada bir sekiz aslında yani. sekiz yazılı gibi. İçi dolu, ortasındaki boşluklar dolu gibi. Bir şeyle ilgili, yani çok merkez, hayatınızın merkezinde, orta yerinde duran bir şeyle ilgili en temel konunuz, en ana konum diyebileceğiniz şeyle ilgili zaman mevhumuna vurgu var burada. Yani altı da üstü de dolu. Hani burada şey demiyor yani zaman şu kadar kaldı falan, ne kadar zaman kaldığını bilmiyoruz yani.
Böyle bir şey değil. Sadece zamanı geldiğine dair bir şeyin ya da e, hani bir şekilde zamanı doğru yönetmekle ilgili bir mesaj olabilir. Zamanı iyi kullanmakla ilgili olabilir. E, yani burada bize saati göstermeyen bir e, şey, durmuş bir saat gibi düşünebilirsiniz. E, saati, zamanı göstermeyen bir e, saat gibi düşünebilirsiniz bunu. Sadece zaman kavramının kendisine e, dikkat çeken, vurgu yapan bir şey. Dolayısıyla hayatınızın çok merkezinde, çok orta yerinde, çok ana e, konunuz şu anda gündeminiz neyse bununla ilgili belki hep hayalimdi diyeceğiniz bir şeyle ilgili örneğin e, hayat amacım dediğiniz bir şey varsa mesela zamanı geldi diyor olabilir yani bu e, çıkan sembol. Evet, bunu bir düşünün. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.